İyi akşamlar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde verileri Data Grid View'de göstermeyi anlatmıştık. Bu derste veri tabanına kayıt anlatacaktık arkadaşlar. Onu bir sonraki derse erteliyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar veriler formlar arası geçişin ikinci bir yolu var arkadaşlar. Onu anlatacağım. Bundan sonraki projelerimizde o yol üzerine arkadaşlar yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunun için Form 1'e geliyorum. Daha önceden hatırlarsanız giriş kısmında form 2 eşittir frm2 form 2 boşluk frm2 eşittir new form 2 şeklinde yapıyorduk. Şimdi burada bir iki değişiklik yapacağız arkadaşlar. İkinci bir yol arkadaşlar bu form arası geçişin. Başlangıçta arkadaşlar kaç tane formunuz var ise public olarak üst tarafta tanımlıyorsunuz. Şimdi public diyorum. Şu an kaç tane form var? 3 tane. Birinciyi saymıyoruz arkadaşlar. Çünkü birinci içerisinde ben diğer formları oluşturacağım. Form 2 ve form 3'üm var. O yüzden şuraya public form 2 diyorum. Boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Bir tane değişken ismi veriyorsunuz. Ben mantıklı olsun diye buraya frm2 diyorum. Şuraya arkadaşlar. Evet. Frm2 noktalı virgül. Daha sonra public form 3 boşluk frm3. Şimdi arkadaşlar oluşturma işlemini şu form 1'in altındaki komponent bölümünde arkadaşlar tanımlıyoruz. Sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Bu kısımda arkadaşlar komponentler, yani siz formunuza hangi kontrolü eklediyseniz arkadaşlar bu bölümde oluşuyor. Ben de o form oluşurken arkadaşlar diğer formların da oluşmasını sağlıyorum. Çünkü kaydederken veya güncelleme yaparken arkadaşlar ben diğer formlardaki nesnelere ulaşmam gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bu bölümde tanımlama yapıyorum. Tanımlama şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Frm2 eşittir diyorsunuz. New form 2. Daha sonra arkadaşlar frm3 için frm3 eşittir form, tabi baştan new kullanacağız. New form 3 diyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunu tanıtmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar form 2'ye, biz bunu nerede yaptık? Form 2'ye geliyorum arkadaşlar. Form 2'nin üst tarafına form, bu diğer formlarda da arkadaşlar form 1'i tanımlamanız gerekiyor. Bunun için de public form 1 boşluk frm 1 diyorsunuz. Bunun aynısını form 3'e de ekliyorum. Kaç tane formunuz varsa arkadaşlar üst kısımda şu publish kısmına bu tanımlama yapmanız gerekiyor. Daha sonra form 1'e geliyorum.
Şuraya arkadaşlar iki tane ifade de ekleyeceğim. Bu da diyor ki arkadaşlar frm 2 nokta frm 1. Normalde arkadaşlar diğer formlara az önceki kod ekledim. Eğer o kod eklemezseniz buradaki frm1'i göremezsiniz arkadaşlar. O yüzden diğer formların başlangıcına az önce yazdığım ifadeyi eklemeyi unutmayın. Eşittir diyoruz arkadaşlar. This diyoruz. Daha sonra frm 3 nokta frm1 o da eşittir. This diyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar az önce söylediğim gibi form 1 oluştururken diğer formların arkadaşlar oluşmasını sağlıyorum. Şimdi arkadaşlar giriş kısmına geliyoruz. Burada artık bu ifadelere ihtiyacım yok. Tek yapacağımız şey arkadaşlar frm2 nokta show. Çünkü frm2'nin ekrana gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şurada statik yapmaya da gerek yok. Artık bu statikleri silebiliriz. Şurada yalnız arkadaşlar form, bakın şurada hata mesajı verdi zaten, onu düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü form 1'deki ad soyadı almıştım ben daha önceki derslerimizde. Buraya merhaba form 1'den almış olduğum ad soyadı yazıyordum. Burada arkadaşlar frm1 zaten otomatik çıkıyor. Frm1 nokta ad soyadı derseniz arkadaşlar aynı işlemi yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde de formlarımız çalışacak. Bakalım merhaba isim soyisim yazıyor mu? Hemen oraya admin diyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Buraya da isim Ali dedik arkadaşlar. Giriş dedik. Bakın şuraya merhaba Ali yaz. Herhangi bir sorun yok. Arkadaşlar bu anlattığımız form arası geçiş ikinci bir yolu. Artık bundan sonra bütün form oluşturmalı form arası geçişte bu yolu kullanacağız. Bir sonraki ders arkadaşlar veri tabanına kayıt işlemini göreceğiz. Evet, bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.